Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Dűnyasi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir görüntülerle yeniden karşınızdayım. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Güzelim Birce Akalay'dan yeni paylaşımlar yapmak istedim. Sevilen oyuncumuz Birce'nin lansman gecesinden daha bir yeni görüntüler paylaşmak istedim. Birce Akalay'ın en yakın arkadaşları ve fanları Birce'nin bu gece yalnız bırakmayarak yanında olarak birkaç yepyeni paylaşım fotoğraflarını paylaştılar. Görür görmez ben de bu görüntüleri video şeklinde düzenleyip kanalımda sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız Magazin Dűnyasi kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir videoda yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.